3 kuruş bomba kadrosuyla reytingler alt üst edecek. Çukur'un kadrosunda kimler 3 kuruşta oynayacak? 3 kuruş ne zaman başlayacak? Hepsine daha fazla bu videoda. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. 3 kuruş bomba kadrosuyla reytingleri alt üst edecek. İlk olarak kimler bu dizide oynayacak? 3 kuruş 3 başrolün olayını anlatacak. Şu anda görüşmeleri süren Taner Ölmez diziye dahil olacak gibi görünüyor. Taner Ölmez polis ya da avukat rolünde oynayacak. Bir diğer isim ise Kenan İmirzalıoğlu olacak. Kenan İmirzalıoğlu'nun Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında sözleşmesi bu sezon doluyor. Önceden de Ay yapımda çalıştığı için kabul etme olasılığı yüksek. Kenan İmirzalıoğlu bu diziye renk katacak isimlerden birisi olacak. Bir diğer başrol ise Tolgahan Sarıtaş olacak. Tolgahan Arıza dizisinden sonra beklemede. Tolgahan Sarıtaş bomba gibi bir imajla karşımıza gelecek. Bu üçlüyle efsane bir dizi olacak. Peki yan karakterleri kimler canlandıracak? İlk olarak Çukur'dan erken ayrılan İrem Sak olacak. İrem Sak bu dizide Tolgahan Sarıtaş'ın partneri olacak. Peki Kenan İmirzalıoğlu'nun partneri kim olacak? Dilan Deniz de Kenan İmirzalıoğlu'nun partneri olarak diziye dahil olacak. Taner Ölmez'in partneri daha belli değil. Çukur'un kadrosundan kimler 3 kuruş dizisini oynayacak? İlk isim Rıza Kocaoğlu olacak. Çünkü hem içeride hem de Çukur'da oynayan isimlerden birisi. 3 kuruş dizisinde oynaması bekleniyor. Bir diğer isim ise Uğur Yıldıran olacak. Uğur Yıldıran da bu dizide oynayacak ve aksiyon yönetmeni olarak karşımıza çıkacak. Bu dizide başka kim oynasa güzel olurdu. Yorumlarda belirtin. 3 kuruş ne zaman başlayacak? Eylül'ün son haftası olarak planlanıyor. Eğer değişiklik olursa buradan haber vereceğim. Bomba bir dizi bizleri bekliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videolardan önceden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.